Ekim ayında başladığım bu yolculukta hep hedeflediğim 1000 aboneye ulaşma hayalimi sizlerin sayesinde gerçekleştirdim. Bana destek olan, pozitif veya negatif yorumlarıyla kendimi geliştirmemi sağlayan herkese sonsuz teşekkür ederim. Umuyorum ki birlikte daha iyi yerlere geleceğiz. Şimdi videoya geçelim. Selamlar millet, ben Baran. Maalesef ki biraz hasta olmamdan kaynaklı olarak bu videoda sesim biraz değişik gelebilir. Şimdiden anlayışınız için teşekkür ederim. Baştan uyarıyorum, bu video artı 18 bir video ve videonun konusu cinsellik olduğu için pek çok yerde bazı insanları rahatsız edebilecek görseller ve videolar kullanmak zorunda kalacağım. Ayrıca videoda argo dili de bulunuyor. Ondan dolayı aşırı cinsellik ve argodan rahatsız olan biriyseniz videoyu burada kapatmanızı öneririm. Şu konuda herkesin hemfikir olduğunu düşünüyorum. Hangi ülkede olursanız olun cinsellik satıyor. Ne yapıyor olursanız olun içine cinselliği karıştırdığınız zaman o işi bir yere kadar götürebiliyorsunuz. Şu an zaten pek çok yerde de bunun örneklerini görüyoruz. OnlyFans, porno sektörü, hatta daha normal sektörlerde bile bunun esintileri hissediliyor. En basit örneği oyun sektörü. Son zamanlarda çıkan Stellar Blade oyunundaki Eve isimli karakter mesela bu. Bakarken bile zihninizde bir şeyler canlanıyor değil mi? Ve bütün sektörlerde bunu çok iyi bildikleri için işte böyle yollara başvuruyorlar. Reklam afişlerinde bile özellikle kadınlar kullanılıyor çoğunlukla. Bu hep böyleydi. Cinsellik insanlığın başlangıcından günümüze kadar her zaman ilgi çeken ve talep gören bir şey oldu. Şimdi çok uzatmadan ana konuya geçmek istiyorum fakat isterseniz bu cinsellik konusunda da detaylı bir video yapabilirim. Yorumlarda belirtmeniz yeterli. Bugün üzerine konuşmak istediğim konu Ramiz Nurçin veya daha popüler adıyla Lanet Kel. Kendisi Instagram üzerinde shitpost temalı içerikler üreten bir içerik üreticisi. Videoları ilk başta izlerken keyifli geliyor, o konuda yalan söylemeyeceğim. Fakat aynı konsepte 100 tane video da çekme be kral ya. Bütün videolar 3 anahtar kelimenin üzerine kurulmuş. Oğlum bu ne? O anahtar kelimeler de zaten yarrak, göt, meme, bu kadar. Bütün videoların konsepti bu yani. Başka hiçbir şey yok. Size şimdi bir iki tane videosunu izleteceğim ve mevzuyu daha iyi anlayacaksınız.
I want you. Make me come.
5 dakikam var, hadi gel sok.
Karışım Kilotadın yıldız geliyor, yıldız geliyor. Ateşim çocuk güzelim, boncuk geliyor.
Komik geldi değil mi izlerken? Evet komik. Ama sadece iki tane video izlediğinizde komik. Adamların Instagram'da 70 tane paylaşımı var ve abartmıyorum, hepsi aynı. Ben keşfette karşıma çıktığında sürekli gülüyorum izlerken. Fakat sayfaya girip de aynı konsepte 20 tane video izleyince artık gına geliyor.
Çıkmayacağım. Çıkmayacağım. Çıkmayacağım ki. Çıkmayacağım ki.
Şu içerikleri değiştirin abicim biraz. Mizahınız cidden iyi ve bana kalırsa yeteneğinizi sadece cinsel şakalarda kullanarak heba ediyorsunuz. Ha ben demiyorum ki bu tarz videolar hiç olmasın çünkü bu adı üstünde shitpost ve shitpost dediğimiz şey zaten alakasız ve komik olmayan şeylerin komik şekilde yorumlanıp paylaşılmasına denir. Fakat shitpost da sadece eskortlardan ve seksten ibaret değil ki. Çok kaliteli shitpost sayfaları da var.
En azından onlardan esinlenebilirsiniz. Veya onların genelde arka planda komik bir resim koyarak yazdıkları komik senaryoları canlandırıp komik şeyler de çıkarabilirsiniz. Ben şahsen bu tarz bir içeriğin çok komik ve eğlenceli olacağını düşünüyorum. Lütfen para ve etkileşim açlığıyla kendinizi heba etmeyin. Biliyorum cinsellik çok tutuyor ve etkileşim aldırıyor. Çünkü ülkemizde cinsel hayat diye bir şey yok. Ve insanlar seksi çok ulaşılmaz, değerli bir şey olarak gördükleri için cinsel şakalar da çok komik geliyor. Fakat bu demek değil ki tüm içeriklerinizin böyle olması lazım ve böyle bir içerik üretmezseniz izlenmeyecek. Ben şahsen bal gibi de izleneceğini ve eğlenceli olacağını düşünüyorum. Umarım bu videoyu görür ve eleştirimi doğru bir şekilde anlarsınız. Bu videonun da burada sonuna geldik. Düşüncelerinizi yorumlarda belirterek kendimi geliştirmeme yardımcı olabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.